Ömrümün sonuna kadar böyle kalabilir miyiz Cemile?
Çok güzel değil mi?
Güzel de laf mı ya? Kalbimin üstünde atan kalbini hissedebiliyorum.
Hele o küçük küçük nefes alışverişi yok. Yemin ediyorum beni benden alıyor.
Şimdi bu kız benim kızım değil mi Cemile? Ne zaman baba diyecek bana ya? Ha?
He. Sen önce bir sıranı bekleyeceksin. Çünkü önce anne diyecek. Sonra baba. Ya bayağı var senin anlayacağın.
Yok önce baba diyecek benim kızım.
Allah Allah. Ne biliyorsun? Söz mü aldın?
Bilirim ben. Babasının kızı o.
Neyse Selim. Ne diyeceğim? Sen bu arsa işini ördün. Alabileceğiz mi gerçekten?
Ya alacağız Cemilem. Alacağız, bir sahibini bulalım.
Kimmiş sahibi öğrenemedin mi?
Bugün işte Seyfettin'le karşılaştım da. O bir sorup soruşturacak, bize haber verecek.
Veysel'im. Vallahi hayal edince bile öyle güzel geldi ki. Böyle arsanın etrafını çitle çeviririz. Ortasında evimiz. Etrafında yemyeşil ağaçlar. Meyve ağaçları bile dikersen. Abi de çardak lazım. Bizimkiler gelince otururuz, çay içeriz, çekirdek çitleriz. Çok güzel olmam mı?
Çok güzel olur. Çok güzel olur da eksik olur.
Nasıl?
Kızımı unuttun. Bak. Ona bir tane park yaparız. Böyle salıncağı olur, kaydırağı olur. Ona bir tane de kulübe yapacağım ben. Orayı istediği gibi kullansın. Özgürce koşsun. Özgürce oyunlar oynasın benim kızım.
Ya oynasın. Belki bir de köpek alırık. He? Tavuklar olur, civcivler. Belki keçi bile alırız.
Alırız Cemilem, alırız. Önce Allah'ın izniyle arsayı alalım da. Burada kendimize çok güzel bir hayat kuracağız.
İnşallah Veysel'im. İnşallah.